Merhaba sayın Şipşak Pratik kullanıcıları. Bugün size yepyeni bir ürünü tanıtacağım. Ürünümüzün adı Mandalsız Çamaşır İpi. Paketi burada, kendisi burada. Paketimizin içinde birinci olarak yük emici yayımız var. İkinci olarak gerdirici kemerimiz var. Üçüncü olarak ipimiz var. Ve dördüncü olarak mandalsız çamaşır ipinin ta kendisi var. Bu mandalsız çamaşır ipini nerelerde kullanabiliriz? İsterseniz banyonuzda, isterseniz balkonunuzda, isterseniz bahçenizde. Pikniğe götürün. Dışarıda nereye giderseniz, tekneye gittiniz, oraya götürün. İşte gördüğünüz gibi açılıp kapanır, çok kolay taşınır, çok basit bir ürün. Aynı zamanda işte bu şekilde uzatma kapasitesine sahip. Sonsuza kadar gidebilir. Ve bu ürüne nasıl takıyoruz? Mesela gördüğünüz gibi burada bir çorap var elimde. Bu şekilde tek elimle çorabı taktım, çıkarttım. Çamaşır asma işinizi yarı yarıya, zaman olarak kesinlikle yarı yarıya indirecek. Belki de daha aza. Artık eğilip kalkarak mandal almakla uğraşmayacaksınız. Çünkü Şipşak Pratik tam bir devrim. Adı üstünde. Şipşak Pratik. Teşekkür ederim.